Neyse ya, burayı heh, bir de burayı yapalım. Hop. Fena. Aa, bu, bu yarak nereden geldi ya? Tuna var ya zaten. Heh. Neyse daha buralara gerek kalmadı. Yok bir de böyle. Ana. Böyle. Böyle. Böyle ya. Neyse ne kadar ışık o kadar şey. Boş ver. Hiçbir şey anlamadım. Ha bak bunlar değil, gereksizler olsun ha. Gereksiz, gereksiz, gereksiz. Yani gerekli de gereksiz işte. Yani koyacak bir şey yok. Gereksiz. Ee, gereksiz, gereksiz, gereksiz. Bu da gereksiz. Bu da gereksiz. Aa bu da gereksiz. Bunları koyacak item yok. Yani yer yok. Ne diye açak yani öyle. Başka öyle olmuyor ki. Aa burası yemekti değil mi? Buraya ne koy? Bunu koy. Sonra bunu da pişireceğiz daha. Dur dur. Bunu da pişireceğiz. Aa bloklar burası galiba, evet. Sonra heh, çubuğu da koy gereksizlere. Geri ananı. Ha bir de kılıç yeri falan yapacağız lan. Bak bura maden olmuş. Bura blok. Aa burası da kılıç yeri işte. Al at bunları. Odunun ama iki. Şimdi ben gidip kum alayım. Kürek yapacağım. Yap gitmeden önce. O gereksizler buradaydı. Ver iki tane. Adam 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 adamlar olmuş madam. Her ne boksa felsefe yapmadan uçalım da. Hı, hadi siktir alıp gidelim. Şurada evin inşaatını bitiremedik ki onunla bununla uğraşırken ya. Ne çok işimiz var bizim. Bir de ben dikemle uğraş. İşte iyi ki bir şey yapmışlar. Video programı yapmışlar. Biz sömürecekler illa. Ulan benim bir şeyim de garantim de yok ki böyle izlenme gelecek falan diye. Ben niye neyse. Ya hobi amaçlı yapıyorum öyle tabii. Uf. Öyle. Hobi, hobi ne homisi ya. Az önce Defkhan dinledim. Ben rap dinlerim de. Her neyse. Ee, bunları al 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 al. Lanet olsun şey. Ha bunu al. Bir dakika ben bir taktik öğrenmiştim ama. Yapacağım lan. Yapsam mı? Ya bir daha eve gidilmez. Ya ev neredeydi ya? Ben nereden geldim buraya? <laughs> Ya amına yine başladım. Ya. Aa, bu kadar yeter ha. Dört tane de vardı zaten. Yok. Fazla göz, göz çıkarmaz. Hep yanlış söylemek için fefa. on yedi yeter yeter. Artar bile. Artarsa koyarız, öyle durur köşede. Şimdi hatırladığıma göre ben böyle gelmiştim ha, buralardan bakmıştım, o zaman yukarıdadır ya. Nerede olacak ama? Ben niye böyle unuturum? Gelirken yollara bakmıyorum ki, böyle konuşan konuşa geliyorum ya, ben böyle bir işi iki işi tek anda yapamıyorum böyle. Zor oluyor benim için.
Hadi bakalım ev neredeydi? Aha, taşlık bölgede benim evim. Ha şuraya hop. Tarzan olduk ama. Ananı sikeyim. Tarzan'ın hazin sonu. Neyse çıkak abi buralara. Hadi be, aha bak şu bloktan biliyorum ha, bak buradaki var uçan bir blok var orada. Ondan hatırlıyorum, o da olmasa. Cıs blok. Of. Of. Heh, ev. Oo, şimdi bir de bunları pişireceğiz de. Oo, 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 yandık biz. Ver şunları ya. Aa, bunları pişir. Blok ver buradan dört tane. Yünü ne yapayım ben ya? Gitmiş yün veriyor. Tamam kendim alıyorum da sen niye veriyorsun yani? Vermesen olmaz mı? Hiç. Ben ne yapayım şimdi? Başka burada ne yapılır? Hem çiftliğe başlayalım yavaş yavaş diyeceğim. Daha ev bitmedi. Ha ben şey yapacaktım, daha yeni hatırladım. Ben merdivenlerden böyle şekilli şukullu bir yer yapacaktım. Merdiven böyle yapıyorlar değil mi? Yes. Neyse yeter bu kadar. yirmi tane oluyor. Ah ah. Oo, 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 oo. Yine şeye başladık. Yok. Toprak ver. Aa böyle işte yapalım. Yok lan böyle yapamayız ki. Ya. Şerefsizler. Abi. <laughs> Öyle bir video var. Ya kadın böyle haykırıyor. Ondan sonra bir tane adam gülüyor. Çok komik, tavsiye etmem. <laughs> Bir de, de o da değil de şimdi bir de bunları şey yapacağız. Tekrar kazacağız. Of. Of. Bir de bunları kaz ya. Uğraşıyoruz boşuna. Can sıkıntısından evi şekilli şukulu yapıyorum. Ya şimdi yapacak bir şey yok. Ya maden, ben hiç madene inmedim he. Oo, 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 ben yanmışım. Ya al işte böyle yapınca da böyle sikim sonik bir şey oldu. Yetmedi her şey. Bu arada. Ha böyle yaparım ben. Amına koyayım. Hiç. Olacak bu sefer. Hop. Oldu. Hop. Aa. Hop. Ananı. Uf. Amına. İlla inip inip çıkayım mı ya? Aa, böyle mi yapayım illa? İki dakikada bir. Şimdi burayı da çıksak olmuyor. Aa böyle. Olmaz ki. Oluyor lan. Aa burayı nasıl alacak? Aa böyle. Aa, aa olmuyor. Heh, bitti ama. Sikeceğim Evi de kapatmış piç. Ha, ben ne alacağım? Blok. Ha, blok var. Şey, merdiven yapayım bunların hepsiyle. Nasıl olsa orman bol orada yani. Orman da eninde sonunda şey yapacak da oraya bir ağaçlandırma çalışması yapmamız lazım. Al işte blok da bitti. on altı tane yeter ya. Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bu sefer hiç ağzımı açmayacağım. Ne zaman vallahi desem yetmiyor. Bu sefer demeyeceğim arkadaş. Demeyeceğim yani. Zor ama. Oo, bu niye böyle sikim sonik bir şey oldu? Kır kır bunu kanka. Abi kır. Hı, şimdi. Evet, şimdi daha güzel oldu. Şerefsizler. Şerefsizler. Hı, bunu öyle. Al bunu öyle. Oğlum bu fikir benim niye daha önce aklıma gelmedi? Ben boşuna o kadar stres yaptım. Ha, bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Yine yetmedi ya. Yine yetmedi. Of. Of. İnşallah camlar yeter. Camlar da böyle olmaz. Evde fazla bir fark olmadı ha. Sanki böyle yarım blok koymuşum gibi bir şey oldu. Ben boşuna uğraşıyorum ha. Ya can sıkıntısına yapıyorum yani. Ha, daha ben madene ineceğim. Maden bulayım bir tane hemen inip. Tabi ondan önce bir deri set yapmam lazım. Madende o kadar yaratık çıkıyor. Ölürsem hayatım biter. Allah canım azaldan geçerim game mode'a. <laughs> Ne öleceğim ben ya, o kadar uğraştım. Uğraşmadım da şimdi. Uğraşacağım yani. Madene ne kadar uğraşmış olurum. Aa, bu camları yapmak için az mı çektik? Vallahi. Ha böyle. Oraya meşale koymam ben. Oraya kötü. Ne meşalesi? Cam koymam ben oraya. Çok kötü olur ya. İçine, içine sonra koyarız içine. İçten sonra koyarız abi. Ananı al işte, gitti bir tane. Aa, cam da yetmedi ya. Ya al işte. Oğlum ne oldu lan? Ne oluyor ya? Yine akşam olmuş. Ya şimdi set time yapsam bile uğraşamayacağım yapmaya. Hadi yat. Ben gidiyorum. Bayağı alacağım bu sefer kum ya. Yetmiyor. Alırım bir otuz tane, elli tane. Yok otuz yeter de elli çok. elli harbiden çok ama öyle uçtuk da bir an. Of. Şimdi bir de kum. Ben bir de oraya gitmem ya, orası sıkıcı yer. Kayboluyorum orada ben. İkide bir kayboluyorum. Aha, orası burası herhalde, bakayım. Kum kum kum. Aha, kum oradaymış ya lan. Ben niye sabahtan beri oralara buralara gidiyorum ki yarım saat? Al işte. İntihar sebebi ya. Bir de iki blok varmış.
Oo, bak bunlar güzel olmuş ha. Taktiği yapacağım bir gün ha, o şey kum şeyini taktiğisi. Ha bu arada cam bana lazım ha. Vallahi çok lazım. Şey yapacağım ben camdan. Ee, lavların altı genellikle diamond oluyor. Ama tabii ne yapıyoruz, alamıyoruz. Böyle lavlara cam koyacağım. Sonra bakacağım ne var alt.